Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Konya'dan Servet Bey'in Grundig otuz kırk beş modeli bin dokuz yüz elli dört Almanya üretimi bir radyosu bulunmakta. Radyomuz lambalı ahşap kasa bir modeldir. Oldukça üst düzey bir radyodur. Ee, radyomuza komple kasa bakımı yapıldı. Ön cam kırıktı. Ön cam yapıldı. Ee, göz lambası yanmıyordu. Göz lambası yapıldı. E, altta Grundig yazısı yoktu. Yeni Grundig yazısı yapıldı. E, ve U K V e, kanalında e, çekim yapmıyordu. Bu sıkıntımız giderildi. Radyomuzu göndermeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerine ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Radyomuzu çalıştırmadan önce genel bir kasasını göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde. Dilerseniz radyomuzu çalıştıralım. Burada eksi ikinci katta bulunmaktayız. Bu sebepten dolayı radyolar çok güç çekmekte. Ee, normalde radyomuzun çekim kalitesi oldukça güzeldir. Radyomuzu çalıştıralım ve lambaların ısınmasını bekleyelim. Göz lambamız normalde sabit olarak yanmakta fakat video çekim esnasında telefonda bu şekilde gözüküyor. Kusura bakmayın. Sesini de açalım.
Süleyman Rodop, Ajans bin dokuz yüz beş. Benim merak ettiğim şu, zaten bütün planlarınızı futbolda da uzun planlı.
İkili ilişkilerde yeni bir dönemin başlamasına yönelik ortak kararlılık güçlü şekilde.
Unuttum artık herkes gibi.
Bir konuşma sesi açmak istiyorum.
Bir
Konusunda görüş birliğine vardılar.
Radyomuzun bas tiz
Turizm konusu da masadaydı. İki ülke sürdürülebilir turizmle ilgili ortak faaliyetlerin teşvik edilmesinin önemine vurgu yaptı.
aktiftir.
Bu kapsamda Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki uçuş sayısının artırılmasının öneminin altı çizildi.
Videolarda çok fazla belli olmuyor fakat
Efendim, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş bir televizyon kanalında katıldığı söyleşide ekonomiye ilişkin açıklamalarda bulundu. Temmuz'daki maaş zamları ile ilgili önemli mesajlar verdi. Kurtulmuş ve emekli maaşlarına yüzde kırka yakın dokunuş gerçekleşecek, aynı şekilde asgari ücrete de dokunuş olacak dedi.
Emekli maaşlarında Temmuz'da artış olacağını söyledi.
radyonun camını biz yaptık.
Asgari ücret için de çalışmaların devam ettiğini ifade etti. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, ekonomi gündemine dair açıklamalarda bulundu.
Vatandaşımızın vermesi gereken vergilerden vazgeçerek, destekler vererek gelirlerini yukarı çekmek için gayret sarf ediyoruz. Temmuz ayında işçi emeklilerimiz de dahil olmak üzere yüzde kırklara yakın bir dokunuş gerçekleştirilecek. Aynı şekilde asgari ücrete de bir dokunuş gerçekleştirilecek.
Kurtulmuş, Türkiye'nin ekonomik performansını da değerlendirdi.
Şu anki şartlar içerisinde çok dinamik bir süreçten geçiyoruz. Örneğin Türkiye'nin ilk beş aylık performansı. Bütçe yüz yirmi dört milyar lira.
Birkaç kanal değişikliği daha yapalım.
Sıradaki şarkı Sivas'tan Orhan Bey, sizler de hoş geldiniz.
Yine konuşma sesine gelelim.
Sayın seyirciler, polise yumruk atan D B P'li milletvekili Salihe Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılması
Orta uzun kısa dalgaya da bir göz atalım. Burada yayın olmadığı için hiçbir şekilde kanal dinleyemiyoruz. Bu şekilde gösterelim. Bu pick-up çıkışımız.
Komisyon durumda saatler on biri gösterdiğinde o toplantı başladı.
Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim.
İş
Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.